Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş ölümünün 25. yıl dönümünde mezarı başında anıldı. MHP lideri Devlet Bahçeli, Türkeş'in mezarına kırmızı beyaz karanfiller bıraktı, dua okudu. Yazılı açıklamasında ise Türkeş'in inanç, şuur ve gönül insanı olduğunu bildirdi. MHP'nin de bugün Türkiye'ye kurulan tuzakları boşa çıkardığını anlattı.
Kırmızı beyaz karanfiller kondu, Kur'an-ı Kerim okundu. MHP'nin kurucu lideri Alparslan Türkeş, ölümünün 25. yıl dönümünde mezarı başında anıldı.
Sadakallahul azim.
MHP lideri Devlet Bahçeli, Türkeş'in arkadaşı ve parti kurucularından Ali Reşat Yılmaz Bilen'le Türkeş'in mezarı başındaydı. Bahçeli, Türkeş'in mezarına karanfiller bıraktı ve mezarı sulayarak dua etti.
Lillahi Teala'l Fatiha.
Merhum Türkeş Bey, Türk milliyetçiliğinin siyasi ve toplumsal alana indirilmesine ön ayak olmuş, bu kapsamda bir çığır açmıştır. O her şeyden önce bir inanç, bir şuur, bir gönül insanıdır.
Efendim hoş geldiniz.
MHP lideri Bahçeli, Türkeş'i anmak için yayımladığı yazılı mesajda teşkilatına seslendi.
Özellikle en hassas olduğumuz milli meselelerin tahribatı karşısında göstereceğimiz uyanıklık ve dik duruş yalnızca Türk milletini değil, umudunu bağladığı Milliyetçi Hareket Partisi'nin üzerinde oynanan oyunların kurulmaya çalışılan tuzaklarında boşa çıkmasını sağlayacaktır.